Cristiano Ronaldo'ya büyük şok. Neye uğradığını şaşırdı. Portekizli süperstar Cristiano Ronaldo'nun formasını giydiği Al Nassr, sahasında Kawasaki Frontale'ye üç iki mağlup oldu ve Asya Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Maçın ardından Ronaldo, neye uğradığını şaşırarak büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Japon ekibine galibiyeti getiren golleri onuncu dakikada Tatsuya Ito, kırk birinci dakikada Yuto Ozeki ve yetmiş altıncı dakikada Akihiro Ienaga kaydetti. Al Nassr'ın gollerini yirmi sekizinci dakikada Sadio Mane ve seksen yedinci dakikada Ayman Yahya attı. Bu sonuçla birlikte geçtiğimiz günlerde açıklama yaparak kariyerime nokta koymadan önce mücadele ettiğim her kupayı kazanmak istiyorum. Bunu başarabilecek bir takımda oynuyorum diyen Cristiano Ronaldo'lu Al Nassr turnuvaya yarı finalde veda etti. Cristiano Ronaldo Asya Şampiyonlar Ligi'nde finali kaçırdıktan sonra çok sinirlendi ve maçın ardından büyük bir üzüntü yaşayarak neye uğradığını şaşırdı. Portekizli yıldız maç içerisinde birçok kez gol pozisyonuna girse de fırsatlardan yararlanamadı. Kawasaki Frontale yirmi yirmi bir senesinde arka arkaya J B Lig şampiyonluğu kazanmış, etkili pas oyunuyla Asya'da Mini Manchester City lakabını almıştı. Kulüp akademisinden yetişen Tatsuya Ito, Almanya'da Saint Pauli forması giydikten sonra iki bin yirmi üçte yuvaya dönerek çıkışa geçti. Turnuvanın finali Merih Demiral'lı Al Ahly ile Kawasaki Frontale arasında oynanacak ve kazanan ekip dört Aralık'ta başlayacak iki bin yirmi beşte Kulüpler Dünya Kupası'na doğrudan katılım hakkı kazanacak.